Türkiye Sanayici ve İş İnsanları Derneği yeni başkanını seçti. İş insanı Orhan Turan bugün İstanbul'da düzenlenen TÜSİAD Genel Kurulu'nda başkanlık görevini Simon Kaslowski'den devraldı. TÜSİAD'ın bugünkü genel kurulda seçilen yeni yönetim kurulunda Cevdet Alemdar, İzel Levi Coşkun, Fatih Kemal Ebiçlioğlu, Ozan Diren, Perihan İnci, Çağatay Özdoğru, Murat Özyeğin, Mehmet Tara, Serpil Veral, Elvan Ünlütürk ve Bedii Can Yüceoğlu da görev aldı. Genel kurulda seçimlerin ardından konuşan Turan, katılımcı demokrasiyi, laik hukuk devletini esas alarak özgürlük kutsaldır diyerek rekabetçi piyasa ekonomisi, toplumsal refah ve sürdürülebilir çevre dengesinin benimsendiği bir ortama yönelik çalışmaları sürdüreceğiz dedi. Turan şöyle konuştu. Ekonominin içinden geçtiği darboğazdan çıkmak için geçtiğimiz dönemde olduğu gibi tüm toplumu yoran enflasyonla mücadele başta olmak üzere önerilerimizi paylaşmaya devam edeceğiz. TÜSİAD'ın Anadolu buluşmalarıyla iş dünyasının nabzını tutacağız. Güçlü bir hukuk devleti ve güçlü demokrasi toplumlar için adil ve mutlu bir yaşam temelidir. Bu bilinçle hukukun üstünlüğü, yargı bağımsızlığı ve özgürlükler konularının Türkiye için hayati önemini vurgulamayı sürdüreceğiz. Yeni küresel denklemde ülkemizin Avrupa Birliği entegrasyonu sürecinin tazelenmesi için çalışacağız. Yalıtım firması ODE Yalıtım'ın yönetim kurulu başkanı olan Orhan Turan, 1981 yılında Yıldız Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünden mezun oldu. Marmara Üniversitesi'nde işletme yüksek lisansını tamamlayan Orhan Turan, Isı, Ses ve Yangın Yalıtımları Derneği'nin İZODER'in kurulmasında rol aldı. 1997-1999 yılları arasında İZODER'in yönetim kurulu başkanlığını yapan Turan, 2007-2011 yılları arasında iki dönemde İnşaat Malzemesi Sanayicileri Derneği'nin de yönetim kurulu başkanlığını yaptı. Turan, 2017-2019 dönemi TÜSİAD'da Denetleme Kurulu Başkanlığı yaptı. Hala Türkiye Kurumsal Yönetim Derneği'nde Yönetim Kurulu Başkan Yardımcılığı ve TÜRKONFED'de Yönetim Kurulu Başkanlığı görevlerini sürdürmektedir. Sivil toplum kuruluşlarında 26 yıldır aktif görev alan Turan ayrıca Sabancı Üniversitesi, Koç Üniversitesi, Marmara Üniversitesi ve Yıldız Teknik Üniversitesi'nde lisansüstü seviyesinde dersler verdi. Evli ve bir çocuk babası olan Turan, iyi derecede İngilizce biliyor.